Bir direnmedir hasret. Uç verirken yüreğinin kıvrımında sürgün sancısı solgun bir gülün, ağır gözlerinin yorgun peteğine, bal acısı ile yüklü hüzün ve dinlenir göğsünün harmanında yaman koşusu bekleyişlerin, zamanın biriktirdiği ve acılaştırdığı kavruk bir direnmektir hasret. Üfler acıya ve zamana karşı kerem yalımı sevdaların ve yarar nice yenilgilerin yıkıntılarından mermer anıtını umudun. Bin umudu işleyerek bir mermere direnir hasretinle acının nakkaşı. Zulmün kayasını dinlerken Ferhat fışkırır sevdanın kararttığı zakkum ağır hayatın dallarına ve açılır kerem gülleri hasretin gonca bağrında.